Hepinize merhaba. Annemin kanalına hoş geldiniz. Bugün annemle birlikte ele ale ale videosu çekiyoruz. Şu an gördüğünüz gibi. Öğretmenim verdiği gibi en zor ödevleri yapıyoruz artık. Yapacak bir şey yok. Bu arada siz de öğretmeninizin sözünü dinleyin ve ödevlerinizi yapın, okuma yazmayı öğrenin ve Audi R beş alın. <laughs>
<laughs> Efeciğim, hadi devam et bakalım. Merhaba arkadaşlar. Efe ile ders çalışıyoruz. Ve bu anımızı ölümsüzleştirmek istedik.
Evet, şimdi geldik.
Evet. Şimdi ne yazdık anneciğim biz?
Leke.
Lek.
Lek.
L.
L.
E.
E.
K. Lek.
Lek.
L.
L.
E.
E.
K.
K.
Lek.
L.
Lek.
L. Lek.
Evet. Şimdi neye geçiyoruz?
E.
E.
L.
L. E.
E.
K. E.
E.
Lek.
Lek.
Bir daha tekrar. E.
E.
L.
L.
E.
E.
K. K demiyoruz artık arkadaşlar. K diyoruz. Mesela L demiyoruz. Eski, eskiden biz okurken hani ilkokuldayken L falan diyorduk ya, yok artık öyle. L deniliyor. L. Evet, şimdi tekrardan alıyoruz anneciğim.
E.
E, L, E, K, E, Lek.
L. E. K. Elek.
He, evet, şimdi elek yazmaya devam ediyoruz.
Elek.
Hadi bakalım.
Anneciğim, bu arada arkadaşlarımızın yanında söyleyeceğim.
Efendim anneciğim.
Ne zaman teneffüs? Saat yani saat kaç?
<laughs> Daha teneffüs, daha yeni başladık anneciğim. Ne teneffüsü?
Anne daha abartma istiyorsan, daha yeni başlamadık.
Tamam. Ee, bu sayfayı bitireceğiz. Yanındaki sayfayı da bitireceğiz. O şekilde teneffüs olacak. Saat saat üç, üç olmak üzere.
Anne. Anne bunu bitirip teneffüs.
Hayır, pazarlık istemiyorum.
<laughs> Anne ne olur ya.
Lütfen konsantrasyonumuzu bozma.
Anne bu.
Ay, çok ayıp. Çekiyor şu anda. Öğretmenin izler belki.
Yok izleme öğretmen sakın.
Hadi.
Anne dur dur anne.
Efe'cim devam ediyoruz.
Ay şurama gitti.
Evet, tırnağım değdi. Hadi devam ediyoruz anneciğim. Şimdi bu çizgili yerlerin üstünden geç bakalım. Elek.
Elek.
O E'nin ne kadar uzattın aşağı tarafına. Heh, bunu güzel yaptın. Elek.
Zaten eleki üç tane yapınca bitiyormuş.
Evet.
Keşke kocaman bir tane harf öğrenebilsek.
Evet. E'yi güzel yap anneciğim.
Tabii.
Çizgilerin üstünden taşırma.
K. Evet. E.
E.
Evet. L.
Lek.
L.
L.
E.
Anne L değil L.
L. L. Evet, özür dilerim anneciğim.
D.
Tam söyleyemiyorum ben. Ben de yazıyorum bu arada buraya bak. <laughs> Seninle beraber. Bu, bunu bu akşam ben de atayım.
Arkadaşlar annem şu an çok güleceğiniz bir şey yaptı.
Hayır hayır. Efeciğim.
Anne göstereceğim.
Efeciğim lütfen. Hayır, o resmi göstermeni istemiyorum.
Ay.
Efeciğim. Efeciğim. <laughs> Tamam.
Bakın arkadaşlar bakın bakın bakın.
Böyle.
Kamerayı hemen şöyle çeviriyor. Neyse.
Şu anda çok şımardın. Evet. Demek ki ciddi olmam gerekiyor benim. Hadi beraber devam ediyoruz yazmaya.
Anne oho sen leki bitirene kadar.
Ben senden daha çabuk bitiririm.
Sen öyle san.
Bu akşam öğretmenine ben de atacağım ödevimi.
Atarsan ne olur?
WhatsApp'tan ben de ben de yıldız almak istiyorum.
İnşallah sen de yıldız alırsın.
Evet, bana da aferin desin. Olmaz mı?
Olur.
Bak sen de benim gibi küçük küçük yazmaya çalış. Yani çok büyük büyük yazma harfleri.
O zaman şöyle.
Evet. Sen orayı or- boşluk bırakmadan devam ediyorsun şu anda. Hemencecik siliyorsun ve boşluk bırakıyorsun. Bir parmak kalınlığında boşluk bırakıyorduk. Bunu unutma. Evet, E'yi siliyorsun.
Hemen ne güzel yapmıştım ama.
Evet. Tamam. Tamam, yeterli bu kadar sildiğin. Evet. Boşluk bırak. Yukarıdaki E'nin alt hizasından başla. Biraz daha git. Evet. Şimdi. Evet. Harikasın. Evet. Evet. Elek yazıyorduk değil mi? Evet. Elek. Tamam anneciğim, harikasın. Hadi. K. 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 Evet. Evet. Hadi son şeye geçiyoruz.
L, K, E, L, E, K, L,
K. E. Yani K. Hayır. Buradan başlıyoruz. K.
K, L,
L. K. E.
E, L, E, K, K, L, K, L.
L. E. K. K. Lek. K. Lek. Kelek nedir biliyor musun sen Halit Efe?
Nedir?
Kelek diye neye denir? Bacaklarını indir bir. Neye denir anneciğim kelek diye?
Biliyor musun? Bilmiyorsun. Biz bugün ne yedik meyve olarak? Ben ne aldım sana?
Kavun.
Kavun. Kavunun küçük, bebek, olgunlaşmamışına kelek derler. Tamam mı? Neymiş?
Kelek.
Yani kavunun bebeğine, küçük olanına kelek denir. Tamam mı? Hadi şimdi devam ediyoruz. Pamuk ellim benim.
Pamuk, pamuk el değil.
Pamuk ellerini yerim ben senin. Ne yazıyoruz Halit Efe?
Kelek.
Kelek. Evet.
Bir, iki, üç, dört, beş,
Çizgilere düzgün git. Altı.
yedi,
Hadi bakalım kaça kadar sayabiliyorsun?
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, otuz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz, yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz, yüz on.
On. Hı. Boşluk bırakıyoruz. Heh. Hı. Yanlış yaptığını fark ettin orada. O ucuna yapma. kırk dokuz. Heh. Boşluk bırakıyoruz. Bir saniye. Sen böyle saymayı biliyor muydun? <laughs> Ay maşallah sana.